Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Lan bana anayasa öğret.
Lan mı?
Terbiyesizlik yap.
Lan mı?
Evet, terbiyesizlik yapma.
Canın sağ olsun.
Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı al.
Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap etme.
Bir hayli zor günlerdeyiz, dertler üst üste serpilir. Tecavüz, şiddet her gün gözümüzde bizdir. Mülteciler sığınır, umutla bakarlar geleceğe. Önemsenmez oldum iyice kendi memleketimde. Ama ekonomi çöküşte, herkes kaygıyla düşer içine. On yaşında bebeler bile konuşur, siyaset her yerde. Oy verip duranlar Erdoğan'a ne hale geldi, şuraya bir baksana. Aç karnını sıvazlar bu camiada yok kimsede para. Sen vermiyorsun, ben vermiyorum, kim bu elli ikilik yara? İktidar hep kızgın halkına, sövüp sayıp durur bakmaz ardına. Sokakta hayvanlar cebelleşiyor, soğukta açlıkta. Kimse takmıyor, herkes kendi hegemonyasında. Orta Doğu sapasağlam duruyorken ayakta, Batıdan gelenler sorunlar çıkarttılar halkına, zulüm hep yanı başında. Kimse dönüp bakmaz oraya. Hümanistim diyenler ses edemez bu konuda. Çıkar ilişkisi kimin hatrına dönüyor ki bu dünya? Yazardım da ben sayfa sayfa, nereye kadar hep aynı yafta. Laf anlatamazsın bu kaypaklara, yeter artık kesiyorum kaydı burada.
Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük. Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir? Böyle bir şey yok.
Oy verip duranlar Erdoğan'a ne hale geldi, şuraya bir baksana.